Değerli arkadaşlar, Kartal'da iki birimde yapmış olduğumuz çalışmayı bir araya getirdik. Türkü sever, türkü gönüllüleri olan arkadaşlarımızla birlikte güzel konserler de verdik. Amacımız geleneksel halk türkülerini, halk müziğini yaşatmaktır. Bir kültür hizmeti veriyoruz ve bunu tamamen gönüllülüğe dayalı olarak yapıyoruz. Kartal'da bu gibi şeyler yapılmış olabilir daha önceden ama biz bunları büyüterek her mekana taşımak istiyoruz. Şu anda bakın şu oturduğumuz yere artık sığamaz durumdayız. Sığamıyoruz hakikaten. Benim korist arkadaşlarım ta karşı taraflarda kaldı. Sıra geceleri Anadolu'da, özellikle Güneydoğu'da, Urfa, Diyarbakır, Mardin, tabii onunla beraber Türkiye'nin her tarafında var. Birer üniversitedir, birer müzik okuludur. Müziğin mutfağıdır. Orada yöre sanatçıları, halk ozanları, türküleri güzel icra edenler, güzel enstrüman çalanlar, güzel konuşan, güzel şiir okuyan, nüktedar insanlar, güzel nükteleri olan insanlar yan yana gelir. Aynı zamanda bir edep okuludur. Oturma biçimine bakıyorsunuz, söz alma, birlikte nefes alma, birlikte türkü söyleme şekline baktığınız zaman hakikaten Anadolu'daki halk kültürünün ne kadar zengin olduğunu anlıyoruz. Tabii biz müzik boyutuyla bakıyoruz olaya. Biz de onu kendi mekanlarımıza, kendi ilimize, köyümüze, her tarafa taşımak istiyoruz. Bakın burada ortak noktamız nedir buradaki arkadaşlarla? Halk türkülerini seven, birlikte türkü söylemek isteyen insanlar. Muharrem Ertaş'ın bir sözü çok güzel. Neşet de söylüyor. Nerede saz çalan, türkü söyleyen bir insan görürsen hiç çekinme, yanına yaklaş diyor. Çünkü kötü insanların türküsü yoktur. Şimdi biz de birlikte nefes almayı, birlikte yorum yapmayı, birlikte türkü söylemeyi Anadolu geleneğinden alıp gelecek kuşaklara aktarmak istiyoruz. Onun için ben emek veren, bizlerle beraber çalışan, bugün aramıza konuk olarak katılan herkese sonsuz saygılar, sonsuz teşekkürler ediyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Birlikte çalacağız, birlikte söyleyeceğiz. Paylaşmak kadar güzel hiçbir şey yok. Paylaşım kadar güzel hiçbir şey yok. Ve bir toplum birlikte türkü söyleyemiyorsa başka da hiçbir şey yapamaz. Şimdi aramızdaki konuklarımıza da şöyle bir bakalım. İmkan Demirci, Belediye Meclisi üyemiz, hoş geldiniz. Arkadaşımız her zaman bizlerle birlikte. Tabii gördüklerimizi hemen söyleyelim. Mahalle muhtarımız Soner Bey aramızda. Kartal Cemevi Vakfı Başkanı Sayın İsmail Saçlı aramızda. Yanında genç bir arkadaşımız var. Bu hafta bir UMDER'in genel kurulu var. Orada bir seçim yapacağız. Yeni bir dernek yönetimi oluşacak. Onlarla birlikte daha sıkı sarılacağız. Birlikte yürüyeceğiz. İşte orada da yeni yönetim adayımız ve umarım ki cumartesinden sonra da yeni dernek başkanımız Mustafa Albayrak. Sevgili eşim Emine. <laughs> Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize. Ahmet Sevilmiş arkadaşım var. Tuğrul Bey var. Bakın yerini, dairesini, apartmanını dernek çalışmalarına hazırlayan, veren arkadaşımız. Ve bütün arkadaşlarıma tek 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 sevgiler sunuyorum. Herkesi selamlıyorum.
Başkanım.
Abi biz artık Kartal'ı açtık gözümüzü. Adını koyalım Kartal.
Gençler resim dağılıyor mu ona göre?
Kartal Türkü Yarenleri bak. Kartal Türkü Yarenleri. Gecesi.
Tabii saklayın. Nereye kadar? Nereye kadar? Nereye kadar saklayacağız biz? Emine abla.
Yok sarılmadı.
Bir şey çıkmadı. Arkadaşım.
Ya abi sen de güzel çekeceğim biliyorum. Abi hoş geldin.
Hoş geldin.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Birimin koristleri var. Kartal Cemevi Vakfı'ndan çok değerli arkadaşlarımız var aramızda. Onlar artık bizden ayrı bir grup değil. Birlikteyiz, hep beraberiz. Biliyoruz, birlikten güç doğacağını biliyoruz. Sesimizin daha gür çıkması için, sesimizi her tarafa duyurabilmek için biz tabii halk kültürünü türkülerimizle, deyişlerimizle, sazlarımızla, yani insanların en çok hoşuna giden alanı seçerek bu alandan vermeye çalışıyoruz. Diğer taraftan da UMDER bünyesindeki korist arkadaşlarım var. Artık biz bir bütünüz, bir elin parmakları gibiyiz. Bütün arkadaşlarıma da emeklerinden dolayı sonsuz teşekkürler ediyorum. Son cümlem çok uzadı çünkü. Şimdi sazlarımızı alıyoruz. Dosyalarımız da var. Sadece sözlerini takip etmek için oraya koydum. Oradan takip ederek türkülerimizi birlikte seslendirelim. Sıra geceleri türküleri seçtik. Biraz böyle birlikte yorumlanabilecek, ezgisel olarak herkesin kulağında olan melodileri seçtik.